Bu Amway Home ürün tanıtımı kıdemli araştırma görevlisi Phil Sliva tarafından gerçekleştirilecektir. Bu uygulamalı tanıtım için gerekli malzemeler: Amway Home S A sekiz yıkama öncesi sprey, sakız ve beyaz yüzde yüz pamuklu ütü istemeyen bir parça kumaş. Bu tanıtımın amacı S A sekiz yıkama öncesi spreyin ne kadar hızlı çözüldüğünü ve inatçı leke ve izleri, hatta sakızı nasıl gevşetip çıkardığını göstermektir. Önce sakızı yumuşayıncaya kadar yaklaşık on dakika süreyle çiğneyin. Sakızı pamuklu kumaş parçasının ortasına yapıştırın ve kumaşı ikiye katlayın. Baş parmağınızla sakızın üzerine bastırın ve sonra kumaşı açın. Sakızın yaklaşık dört santimetre uzunluğunda yayılmış olması gerekir. Ardından S A sekiz yıkama öncesi spreyi kumaşın üzerindeki sakızın kirlettiği bölgeye on beş santimetre uzaktan püskürtün. Kumaşı ters çevirin ve arka tarafına tekrar sprey sıktıktan sonra bir dakika kadar bekleyin. Bir dakika bekledikten sonra sakızı tırnağınızla kumaşın üzerinden kaldırın. Amway Home S A sekiz yıkama öncesi sprey, sakızı ve diğer zorlu lekeleri başarıyla kumaşın üzerinden sökecek özel yüzey aktif maddeler ve çözücüler içerir. Sakızı kaldırıp bu imkansız lekeyi çıkarabildiğinizi göreceksiniz.